Herkese merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Bugün sizlere leke tedavisinde benim çok severek kullandığım OSL ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Burada OSL sponsorluğundaki bu videoda sizlere o ürünlerle yaptığımız leke protokolümüzü birazcık detaylı anlatmak istiyorum. Çünkü doğru yapılması güzel sonuçlar alınmasını sağlayacak. Bu yüzden bunu doğru anlamamız adına biraz özetlemek istiyorum. Güneş lekesi, çiller ve daha zor olan melazma dediğimiz doğum lekesi veya hamilelik veya hormonlar ve doğum kontrol ilaçlarının tetiklediği lekelerde bazen biz tedavi ederken çok zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz derken bir sürü teknolojiden faydalanmamıza rağmen bazen direnci kıramayabiliyoruz. O yüzden bu direnci kırmak adına bazen daha güçlü tedaviler gerekiyor. Güçlü, birazcık agresif, birazcık size bir protokol içerisinde gitmenizi gerektiren bir plan gerekiyor. Bu noktada OSL'nin geliştirdiği seti size göstermek istiyorum. Bu setin içinde neler var? Bu setin içerisinde toplam 6 tane ürün var. Bu 6 ürün birbirini tamamlıyor ve sizin ortalama 3 aylık bu leke tedavisinde olması gereken protokolü tam yapmanızı sağlıyor. Burada neler var? Sadece kısa bir özetlemek istiyorum. Pigment C adı altında bir serumumuz var. Bu serumun içerisinde %8 C vitamini, %2 arbutin, %2 niasinamid var. Tek başına bu serum özellikle renk tonunun aydınlanması, renk tonunun eşitlenmesi ve lekelerin açmaya başlamasında değerlidir. Ancak tek başına derin lekelerde, zor lekelerde, inatçı lekelerde yeterli gelmez. O yüzden bu kombinasyon var. Bu serumun yanında bir tane de azelaik asit dediğimiz %10'luk jelimiz var. Bunun da leke açıcı özelliği bilimsel çalışmalarda tek başına gösterilmiştir. Ve onun yanında da iki tane birbirinin aynısı melanozon krem dediğimiz kremimiz var. Bu hepsinin üstüne eklendiğinde esas etkiyi yapan kremdir ve özellikle azelaik asitle beraber birleştiğinde çok değerli etki yapar. Bundan iki tane var. Neden iki tane var? Birazdan söyleyeceğim. Ve bütün bu etkilerin yanında tamamlayıcı olarak da bir tane su bazlı bir nemlendirici, Hidrosoft dediğimiz nemlendirici, bir tane de lekeli ciltlere özel, içerisinde leke açıcı maddelerin de olduğu 50 korumalık bir güneş koruyucu var. Şimdi bütün bunlar neden var, nasıl kullanılıyor onu anlatmak istiyorum. Şimdi leke tedavimizin protokolünü anlatmak istiyorum. Birinci gün, ilk gün bizim için yoğun bir yüzde maskeleme, orada oklüzyon dediğimiz aslında yüze yoğunlamasına ürünlerin yedirildiği ve ilk etkinin bu şekilde başlatıldığı bir dönem var. Burada ne yapıyoruz? 3 tane ürünümüzü Pigment C, azelaik asit ve 2 tane melanozondan bir tanesi buraya koydum. Bu üçü bizim ilk gün kullanacağımız yoğun tedavi kürümüz. Yüzümüzü temizledik, kuruladık, tertemiz bir cildimiz var. Makyaj yok, hiçbir sorun yok. Önce serumu Serumu açıyoruz. Bütün yüzümüze damlatıyoruz, yediriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde. 10 saniyelik bir iş. Damlattık. Beklemeden azelaic asit jeli alıyoruz. Az bir miktar tüm yüzümüze uyguluyoruz. Göz çevresi hariç. Tüm yüzümüzün tamamını uyguladık. Pigment C'yi sürüp hemen üzerine ve hemen arkasından bu melanozonun tamamını arkadaşlar yüzümüze yine göz çevremizi koruyacak şekilde yoğurt gibi sürüyoruz. Bembeyaz yoğurt gibi sürüyoruz. Ve bu şekilde bu üçünün uygulaması sonrası 6 ila 8 saat bekliyoruz. Cildiniz biraz hassassa 6 saat, dayanıklı bir cildiniz varsa 8 saat bekletin. 8 saat sonra dolduğunda yüzümüzü suyla yıkıyoruz. Ilık suyla yıkayın. Güzelce yıkadığımızda yüzümüzü temizliyoruz. Hafif bir pembelik olacak. Ve esas pembelik değil, aslında biz mikro peeling dediğimiz mikro soyulma etkisini başlatmış oluyoruz. Aslında ne işe yarıyor? Bir, bu tedavi, yoğun tedavi ile cildinizin yenilenme uyarısı başlatılıyor. 2, ciltte bundan sonraki süreç için yavaş yavaş soyulma etkisi başlatılıyor. Ve soyulma etkisiyle beraber o günden itibaren süreceğiniz diğer tedavilerinizin geçirgenliği artıyor. Geçirgenliği artınca etkileri artıyor. Ve yavaş yavaş 20. 30 günlük bir süreç boyunca bu etki sürekli sürekli uyarılınca yeni pigment hücreleri, melanin dediğimiz yeni pigment hücrelerinin oluşumu bloke edilmiş, hücresel yenilenme tetiklenmiş, taptaze yeni bir cildin gelişimi için gerekli destek sağlanmış ve yeni pigment oluşumu da önlendiği için hem olanların atılımı hem de yenisinin oluşması bloke edilerek aydınlık, parlak bir cilde kavuşmak için gerekli adımlar yapılmış oluyor. Yani bir ayın sonunda biz aslında yüzünüzde lekeler varsa bir ayın sonunda %60 ile %80 arası bir açılma bekliyoruz. Ve cildinizde bir parlaklık, aydınlanma, herkesin gördüğü böyle ya cildim parlıyor, bir aydınlanmış demesini bekliyoruz. Ve bunu bu şekilde başta ilk gün 6-8 saatlik bu üçlüyü uygulayıp, üçüncüyü yoğurt gibi uygulayıp yıkadıktan sonra sonrasında devamındaki kremlerle bunu sağlıyoruz. İlk gün bunu yaptık. Peki sonra ne yapıyoruz? Buna geliyorum. 6-8 saat bekledi. Yüzümüzü yıkadık. Yüzümüzde hafif bir pembelik var. Doğru yoldayız. Bugünden itibaren aynı günün akşamı veya eğer sabahı ise sabahı artık devam protokolüne başlıyoruz. Devam protokolü aslında aynı ürünlerle, sadece küçük farklılıklarla. Ne yapıyoruz? Sabah akşam rutinimiz. Aynı o ilk gün yaptığımız gibi Pigment C'yi sabah akşam ilk önce bu. 1 numara Pigment C serum. 2 numara azelaic asit jel. Çok ince bir tabaka gene. 3 numara, şimdi içinden 2 tane melanozon çıkıyordu ya. Birinin neredeyse tamamını kullandık. O kenara koyduk. En az 4'te 3'ünü kullanın arkadaşlar. 4'te 1'i kenarda dursun. O ikinci melanozonla artık krem şeklinde kullanmaya devam edeceğiz. Az tabak, az kullandık, az kullandık. Bu sefer melanozonu çok az bir miktarda tüm yüzümüze sürüyoruz. Gene krem gibi yediriyoruz, bitiyor. Bu üçünü rutin sabah akşam kullanıyoruz arkadaşlar. Sadece sabah akşam bu üçünü hep kullandıktan sonra akşamları Üzerine hidrosoft nemlendirici sürüyoruz. Çünkü bunlar artık yavaş yavaş cildinizi soyuyor ve onun soyucu etkisini tamir etmek için nemlendirmemiz şart. Akşamları nemlendirici kullanıyoruz. Sabahları ise 50 korumalı yine spesifik leke açıcı etkisi de bulunan güneş koruyucu. Bu aynı zamanda gene nem sağlıyor. Yani akşamları bu üçünün üstüne nemlendirici ekliyoruz. Sabahları bu üçünün üzerine güneş koruyucu ekliyoruz. Bu protokolü tam uygularsanız dediğim gibi 20. günden itibaren yavaş yavaş bunların faydalarını, desteğini görmeye başlarsınız. Bu protokolü düzenli bir şekilde uygulamak gerekiyor. Harfi harfine uygularsanız gereğini yapmış olursunuz. Desteklerinizle büyümeye devam ediyoruz. Sorularınızı direkt sorabilirsiniz. Ben mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde cevaplayacağım. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.